Merhabalar can dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. <coughs> Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah'ım iyilik, sağlık versin herkese. Köyde işler başladı. Geç bile kalındı. Buraları fasulye ekeceğim canlarım. Ama çok otlar var buralarda. Önce otları temizlemem lazım ki hem yeri temizleyeceğim hem bal kızım yiyecek. Otlar da ziyan olmuyor. Ne diyorsun anne? Heh. Portakallar dallarında durmuyor artık. Canlarım, kanalımdan çok videolar silindi. Aşağı yukarı 18 tane video silindi. Niye silindi onu da bilmiyorum. Bir aya yakındır ben videoda atamadım. Çünkü çocuğumuz hastaydı, torunum. O yüzden atamadım. Video atamadım diye mi silindi YouTube tarafından onu da bilmiyorum. Bileniniz varsa bana yazın arkadaşlar.
Canlar, yaz geldi. Ağaçlar çiçek açtı, yeşillik yaprak açtı. Her yer bir değişti ki. Şimdi birazdan göstereceğim size yeşillikleri. Aha canlarım, her yer yeşilledi. Portakallar, mandalinalar çiçek açtı. Ama yine dallarında var. Çaylarımız geliyor artık. Aha, yemyeşil her yer. Bezelyelerim çiçek açtı. Oy. Tavuklar bu bahçeye girdi. Talan ettiler burayı. Mahvettiler marullarımı. Pazılarımı. Delik deşik ettiler, karıştırdılar. Hepsi beraber girdiler, beş altı tane birden.
Canlarım bunlar sarımsaktır ama bunları ayıramadım birbirinden. Biraz zayıf oldu bunlar. Şimdi ayırsam olur mu acaba, ayrı ayrı diksem? Hiçbir bilgim de yok. Ispanak ekmiştim buraya. Biraz geç ekmiştim. Aha bunlar da oldu. Ne ekersek oluyor aslında. Ah, kocaman oldu bunlar. Şey oldular. Kuzu ıspanak. Aha işte kuzu ıspanak. Ah. Şirin, Şirin bak bak bak. Bak Şirin bak bak bak. Bak bak o Şirin yüzünü görsünler bir bak bir bak. Oo, yarın senin yerini yapacaklar, seni yıkayacaklar. Şirin yarın Ela ablası geliyor. Ela ablası geliyor yarın. Canlar bunu Ela'ya aldık. Hastaneden dedesini aradı. Dede bana köpek al. Onun kedisi vardı. Buradan köyden kayboldu kedisi. Çok ağladı ondan sebep. Dedesi de ona bu köpeği aldı. Bu köpüsü aldı ona. Bu köpüsü. Bu köpüsü aldı ona dedesi. Şirin. Şirin daha görmeden adını da Gofret koydu. Canlarım Ela dün hastaneden çıktı. Tam 29 gün hastanede yattı. Cuma günü kontrolü var şeyde Trabzon'da. Nasip olursa. Çok mu sevdin bunları sen? Ne bakıyorsun? Bak kız dön. Bak kız dön.
Canlarım, bal kızım sütünü hiç artırmadı. Biliyorsunuz bunun işte erken doğum yaptığını siz biliyorsunuz. Size sormuştum. Ama sütünü hiç artırmadı. Hangi sütle bıraktıysam o sütte kaldı. Bakalım ne olacak. Belki taze otları yiyince artırır. Taze ot yiyince belki artırır, bakalım. Dışarıya çıkmak yok. Dışarıda çok yaramazlık yapıyorsunuz. Niye yemiyorsunuz? He kızlar? Nasıl? Otumu yaptım arkadaşlar. Fasulyemi ektim.
Portakalımı topladım. <clears throat> Ne oluyor Balkız? Ne oluyor? Ne oynuyor? Ne oluyor Balkız? He? Ne oluyor Balkız? Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar hepinize, hoşça kalın.